Kordsa'da dijital dönüşüm ve Endüstri dört sıfır kavramlarını şirket kültürü haline getirerek faaliyet gösterdiğimiz tüm ülkelerdeki yeni ürün, süreç ve metotlarımızın dijitalleşmesi için çalışıyoruz. Bu kapsamda ortaya çıkan Qport, yazılım ve donanım ögeleri barındıran dijital bir kalite yönetim sistemi. Bu sistem kamera ve sensörler gibi görsel denetim araçları yardımıyla topladığı verileri kanıta dayalı karar verme yöntemiyle analiz ederek kalite yönetimimizi dijitalleştiriyor. Gelin kalite yönetim sistemimizi üretim sürecimiz boyunca hep birlikte inceleyelim. Üretim sürecimizde çift ve monomerlerin polimerizasyonuyla elde edilen iplikler, sistemin ilk aşaması olan K S S'ye gelir. K S S ipliğin görsel kalitesini kontrol eder, hatalı bir bobin varsa paketlenmeden önce sinyal gönderir ve ayrılmasını sağlar. Bobinlerden çıkan ipliklerin birbirine sarılmasına büküm, ortaya çıkan yapıya ise kord diyoruz. Özel lastikler için olan ürünleri Quality Eye'ın, standart lastik ürünlerini ise DigiDrop'un kalite kontrolünden geçiriyoruz. DigiDrop aynı anda iki bin kordu dokuma makinesine geçmeden önce inceleyebiliyor. Dünyada eşi bulunmayan bu sistem sayesinde ürettiğimiz kordu kalite, kalınlık ve kord sayısı bakımından tarayabiliyoruz. Dokuma makinelerimizde kordlar beze dönüşüyor ve buradan Weaving Eye'a gelerek görsel açıdan kontrol ediliyor. Tüm bu işlemlerden sonra terbiye aşamasında banyo teknolojisinden geçmiş ve fırınlanmış bez Dipping Eye tarafından kontrol ediliyor. Burada kaplama sırasında oluşabilecek hatalar kontrol ediliyor ve ürünün fabrikadan çıkmaya uygun olup olmadığı kararı veriliyor. Son olarak K A M adlı laboratuvar kontrol aşamasında yapıştırma yoluyla kauçuk uygulaması yapılmış bezin görsel kontrolü yapılıyor. Bitmiş ürün yapışma raporuyla birlikte müşteriye gönderilmeye hazır hale geliyor. Bu aşamalar gerçekleşirken bahsettiğimiz tüm sistemlerimiz online yapay zeka tabanlı kalite yönetim platformumuz Qport'a raporlama yapıyor. Her an mobilden ve webden erişilebilen Qport, üretimin stratejik aşamalarında ürünü görüntü işleme ve veri analitiği yöntemlerini kullanarak kontrol eder, değerlendirir, bölgeler arası karşılaştırma yaparak anlık raporlama yapar. Yaşamı dijitalleşmeyle güçlendirme mottosuyla çıktığımız dijital dönüşüm yolculuğumuzun bir sonraki aşaması olarak küresel ölçekte üretimden veri toplamak ve tüm ürünleri lokasyondan bağımsız transfer edilebilir bir yapıya dönüşmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.